Olmaz ya. Oraya benzin döktüm biraz.
Oo, adam pro ya.
Benim oyun gitti ya.
Eyvah.
Abi oyunda bir sıkıntı var ya. Benimki de gidip gidip geliyor.
Adam işaretleyeceğim.
Şu an gelmedi hala.
Adam bu binada.
Oo, sana çok yakın.
Evet.
Yaklaştım ben de sana. Evet, Hakan'ın oyun gitti. Gördüm adamı.
Ben de gördüm de. Sen oradan göstersem ben buradan vuracağım onu aslında.
Adam beni görmüş olması lazım ama bak.
Ben bir oyunu kapatıp geliyorum.
Yap, Hakan'a gitti.
Hakan'ı alırız ya. Sıkıntı değil.
Evet mi, ben gideyim.
Sana geliyor.
Geliyor. Böyle kafayı uzatılır mı lan öyle?
Hakan'a geçtim. Lan ne oluyor?
Dipteyim.
Aa! İki kişi baygın onlar. İki kişi baygın. Aynen.
Ben görmez.
Ben de vuramayacağım sandım.
Go.
Dur geliyorum.
Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Neredesin?
Burada.
Hepsi öldü mü şimdi bunların?
Alan geliyor ama.
Hepsi öldü. All dead.
Abi burada alan ne kadar çabuk geliyor ya. Hakan gelir hemen inşallah.
<clears throat>
Gelemeyeceğim gibi ya.
Oğlum sen burada sesin geliyor.
Sesim geliyor da oyun gitti. Açayım.
Gulyabani gibi sesi var, kendi yok.
Kapatıp geliyorum.
Burada M4 var. Mermisini de attım ama bilmiyorum alır mısınız? AK var. Gerek yok. Almıyorsanız ben çift M4 yap.
Dağda.
Hakanlara doğru gidelim.
Abi boostların hepsini toplayın gelin.
Çok bir şey yoktu.
Birebir.
Kit vardı fazlası.
İyice sağlı gideceğim. Öteki taraf açık olacak. Dağın eteğinde o ya. Ben şimdi göreceğim onu.
Gördüm taşta. Hop.
Ah be.
Bir tane yedi.
Ben düştüm.
Uçamam.
Lan ye artık
Düştüm.
Hakan ben uzağım.
şunu ya.
Çanta var bende.
Ha, tamam, bende de çanta var. Birazcık şey yaparız. Bir tane yemişti ben.
Ben düşürdüm sizi vuranı. Aha, düşürdüm headshot.
Mehmet'e gidiyorum dese. Öldü. Çok güzel.
Peki öldürdüm onu.
Müthiş bomba. Mehmet yardıma geldim. Bir kişi daha vardı orada Mehmet sanki ya.
Hakan almışız ya, gerisi önemli değil.
Ben onun QB'sunu alacağım ama. Zaman var mı?
Q'su alınmaz da. Alandayız zaten ya. Uçak var ya. Zamanlamana tüküreyim uçak. Yattım valla.
Abi çantasını niye alamıyorum ben bunun?
Hünkar yavaş, hünkar yavaş, hünkar yavaş.
Ben aldım.
Senin çantan.
Orada biri daha vardı. Direkt düşersin bir de. Şerefsiz.
Neyse ya boş ver.
Yatmış buraya.
Adam yapmış buraya.
Çakal lan.
Vallahi çok çakal ya. İyi, öteki alanda yakın. Ama bizim bootcamp'e girmemiz lazım.
Bence arkayı bekleyelim. Ondan sonra girelim abi.
Sağda adam var.
Arka kalmadı. Hepsi alana gitti.
Önümüzdekini alalım ya.
Bu tarafta adam var galiba.
Onlar alana gitti ya. Şu evde adam varsa evin ucunda adam var. Şu evlere girelim hadi. Gir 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 gir. Nerede o? Ölmüş.
Öldü öldü. Buradayım.
Vallahi şu evlere atıyorum kendimi.
Susturucusu varmış. Çektim.
Onu alayım ya Hakan.
Tamam. Sana çektim abi.
Aldın mı? Alayım mı?
Aldım aldım. Üstümde.
Tamam geldim.
Burada kompresör var.
Namlu ucu freni var bende. Kompresörü alırım.
Gel burada. Var.
KNT namlu ucunda attım.
Bize bu şey lazım olur mu ya C4?
Ben de var üstümde.
Olur olur. Sen almayacaksan bir tane gelen var.
Al.
İki kişi geliyor üstüme.
Ya da al ya.
Ne? Nereden?
Ha siktir be, üç kişiymiş. Biri baygın, biri solumda. Biri de sağda.
Bunlar takım herhalde ya.
Biri benim dibimde. Aynı takımlar ya.
Ya sıkamadım ya.
Çok az canı var. Bir canı var. Öldü. Hayır ya. Hayır sıkma ya.
Onu başkası aldı.
Bu taraftan sıktı Mehmet. Seni de vuracak Mehmet.
Smoke.
Bırak beni, bırak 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 Mehmet.
Gel.
Smoke'un içinde al beni. Smoke'un içinde. Alabiliyorsan.
Tut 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 tut. Bunların hepsi bit.
3'e 3 kaldı.
Tutun adam.
Ha. Alan geliyor. Aa, alandayız.
Bootcamp var.
Çok iyi.
Alandayız, alandayız.
Evlere koş abi, tamam mı? Evlere koş. Hakan evlere gir.
Bende çanta da var.
Yok. 3-2-1 bence.
Şu eve girmemiz lazım. Ulan buradan da açı yok evlere ya. Bir yere ya.
Şurada bir yelek ver bana da. Şu oyunu bitirelim haydi. Çok güzel Hakan. Şu bomba içinizde patlasın diyecektim.
Ha 3'e 3'müş.
Allah.
Vallahi tabii gel.
Gir şuradan, gir şuradan.
İkisi
Bravo.
İki baygın, iki baygın.
baygın. İkisi baygın. Basın bence de.
Kaç kişi baygın?
İkisi baygın.
Siste mi?
Evet. At bombayı varsa. C4 at kaç lan. <laughs> C4'ü de atsaydın ya.
El bombasına bayıldı.
Let's go.
La. Oraya yapıştı. <laughs>
Bir oyun ne? Bravo.
İyiyiz lan. Şşş.
Ellerinize kollarınıza sağlık. Easy.